Ama beyefendi, bakın.
Bakın makın yok kardeşim. Bak ben problem yaratmak istemiyorum, tamam mı? Sen bana hemen şu anda geçen ay benim kredi kartıma niye faiz işlettiğini izah eder misin ya?
Sakin olur musun lütfen? Herkes bize bakıyor, lütfen.
Beyefendi, beyefendi
Biraz sakin.
Hı.
sinirlenmenize gerek yok. Tekrar bir kontrol edelim.
Lütfen, lütfen edelim. Etmesek bana ödetecek bunlar.
Olur mu öyle şey beyefendi? Bir bakalım. E işte burada. Geçen ay kredi kartı ödemenizi tam yapmamışsınız. O yüzden faiz işlemiş.
Yok ya. Olur mu öyle şey canım? Bakın kardeşim, ben bütün kredi kartı harcamalarımı bir bir not alırım, ödemelerimi de ona göre yaparım. Anlaşıldı mı?
Ama sistem öyle demiyor. Eksik yatırmış.
Başlayacağım şimdi sisteminize. Eksik meksik deyip durma kardeşim bana. Yetti canım ya. İyice kontrol et şunu kardeşim. Allah Allah, aptal mıyım ben ya? Nasıl para harcadığımı bilmiyorum, öyle mi?
Tamam. <laughs> Sakin olur musun lütfen? Ya? Ama abarttı da. Hepi topu on beş lira faiz için.
on beş lira deyip geçme Zeynep'ciğim ya. on beş benden, on beş senden, on beş ondan, bunlar böyle zengin oluyor işte. Milyarları buluyor tabii.
Beyefendi, beyefendi niye öyle konuşuyorsunuz?
Ne?
Döküm önümüzde işte, bakın şuna bir bakalım, tekrar kontrol edelim.
Ya. Edelim kardeşim, edelim. Sen an, an, bundan anlıyor bunlar, edelim. Al, benzin tamam, sigorta tamam, market tamam, evet, e, tamam, kürk tamam.
Evet.
Ne kürkü ya? E işte sorun buradan kaynaklanıyor. Kürk mürk almadık biz kardeşim, al düzelt şunu hadi.
Emin misiniz beyefendi?
Bak kardeşim, biz hayvansever bir aileyiz, tamam mı? Kürkle mürkle işimiz olmaz bizim. Zeynep bu ne? Zeynep sen bana sormadan benim kredi kartımda kürk mü aldın kızım?
Bravo Ozan. Bravo, çok dikkatlisin. Bu kürk benim üzerimde bir aydır var ve sen daha yeni farkına varıyorsun. İşte bu kadar alakalısın benimle.
Aa.
Bir aydır mı?
Hiç konuşma.
Anladım. Pardon. <clears throat> Ama yakışmış gerçekten, çok güzel olmuş. Güle güle kullan.
Yakıştı da işte.
Sokalım mı kartımızı bebeğim?
Tamam sokalım, sokalım.
Hadi sokalım, sokalım o zaman.
Ha, önce kartı sokuyoruz, onu biliyorum, <laughs> biliyorum herhalde.
Sok artık. Şifre giriliyor.
Tamam gireceğim, dört dört iki dört.
Şifreni... Bağır.
Dört dört iki dört.
Bağır, bağır.
Dört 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 iki dört. Niye bağırıyorum? Sese duyarlı mı bu?
Hayır değil bebeğim ama senin hesabın şu andan itibaren kamuya açık bir hesap oldu. Bir de şu kartını ve cüzdanını kaybedersen herkes rahatlayacak.
Ay Allah aşkına ben ne diyorum ya? Tamam oldu, içinde para olmadığını görünce amma bozulur ha bulan kişi.
Hiçbir zaman olmadı ki bebeğim. <laughs> Neyse konumuz bu değil.
Tamam.
Hadi saydın mı parayı?
Tamam bir dakika. Ya saydım çocuk muyum ben ya? Tek başıma yapamayacakmışım gibi.
Ben şunu ben halledeyim mi?
Hayır ya karışma bana, karışma. Bana ay, daha çok stres yapıp karışma bana.
Zeynep'ciğim bak ya. Tamam kardeşim hallediyoruz.
Paramızı sayalım.
Çatla bir saniye bildim biliyorum biraz uzun biliyorum anlıyorum.
elli, iki yüz, iki yüz, tamam.
Al tamam bitiriyoruz.
Paramız burada, elektrik faturamız burada.
Hadi. Al. Hadi bakalım.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ay ne yaptın?
E kızım koymadın mı? Bu ne elinde ya?
Paralar burada, fatura onun içindeydi. Faturayı yuttu işte.
Oh Zeynep ya, bravo Zeynep.
Acele ettirttin, yaptığın şeye bak.
Ben ettirmiyorum ki, arkamdan bakıp bakıp duruyorsun.
Niye okey'e basıyorsun?
Eller yukarı. <laughs> Bu bir soygundur. Şakam yok, yakarım.
Of ne diyorsun Zeynep, saçmalama ya.
Yakarım diyorum, duymuyor musun? <laughs> Baba ben her bankaya geldiğimde böyle bir soygun olduğunu hayal ediyorum. Ay çok heyecanlı değil mi? Ey dostum, sana az önce şakamın olmadığını söylemiştim değil mi? Sakın o silaha davranma. Gebertirim seni. Bu bir soygundur. Yatın yere, yat yere. Yürü yat.
Kime diyorsun kızım onu?
Yat yere. Hemen yere yat diyorum işte. Yat yere.
Çocuk gibisin Zeynep vallahi.
İşte dostum işte. <laughs> Hırsızı ciddiye almamanın cezası budur işte.
Nedir?
Ölüm.
Ah, ah, ah öldüm, ah, ah öldüm, ah, öldüm, ah.
Sıra bize gel.
Tutturdum illa soygun soygun tuf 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 oyun oyun bilmem ne has, hayret bir şeysin yani. Eş, yani kocaman kız oldun şu bankada yaptığın şeye bak ya.
Hasretim.
Bir gün bir soygun yapmak istiyorum. Ne dedim ya Allah.
Soygun mu? E, tamam beyefendi, sakin olun.
Yok bir hayır ne oluyor ya?
Tamam.
Bana şaka yaptı. Şaka. Şaka şaka yaptı. Sen kimsin? Tamam indir o silahı. Yat yere yat. Yere yat. Ee, ben bir araba almak istiyorum. O yüzden e, sizin taşıt kredinize başvuracağım.
Anlıyorum. Ee, ama şöyle bir sorun var. Ee, sizin kredi hareketlerinize bakınca e, durum pek parlak görünmüyor açıkçası.
Nasıl yani?
Ee, kredibiliteniz biraz zayıf.
Kredi, kredi, kredi derken?
Yani yani e, banka olarak size ne kadar güvenebileceğimiz. Şimdi buraya bakıyorum, e, son altı yılda pek çok kredi kartı sorunu yaşamışsınız.
Ha.
Sonra defalarca geç ödeme yapmışsınız.
Evet.
E, hatta kara listeye girmekten son anda dönmüşsünüz, evet.
Ş- diyeceğim. Son anda yırttım. Ee, ben onu anlatacağım size. Şimdi e, ben bir e, şey değişikliği yaptım, adres değişikliği yaptım.
Evet.
E, ondan dolayı e, hesap ekstreleri benim elime ulaşmadı. Şimdi onlar da hatırlatıcı bir belge oluyor ya insana.
Ha, anlıyorum. Evet.
Şimdi onlar gelmeyince de ben ondan daldırdım. Yoksa ben borcuna çok sadık biriyimdir.
Anlıyorum.
Sadığımdır. Uyku uyuyamam çünkü. Yani borç önemlidir.
Anlıyorum, anlıyorum Zeynep Hanım da e, yani bu ayki kredi kartı borcunuzu bile henüz ödememişsiniz.
Evet. <laughs> Ödeyecek şöyle bir şey oldu. Anlatacağım şimdi onu size. Çok komik çünkü ondan gülüyorum. Ee, <laughs> ben şimdi onu ödedim zannediyorum.
Evet.
Ee, ama evde temizlik yaparken bir baktım komodinin çekmecesindeymiş. Öyle atlamışım yani. Hatta yanımda hemen göstereyim ben size. İnandırıcı gelmediyse bu. Çünkü gerçek bu. Ee, yani param var yani. Param olmadığından değil. Yoksa ben niye kredi çekmek isteyeyim param olmasa? Cahil cühela insanlar değiliz.
Hmm.
Ha. Mesela bakın işte, ha pardon bu değil ya. Ne bu?
Ha, elektrik faturası. <laughs> Mesela bakın bunu da ödemeyi unutmuşum ben.
Ee, Zeynep Hanım, Zeynep Hanım sanırım e, bir organize olma sıkıntınız var sizin.
Bunu da çıkışta öderim. Ha. Ee, sanırım. Evet sanırım benim, ben bir organize oldum. Niye kafamı toparlamıyorum?
Şimdi aslında düzenli maaşınız gayet iyi. Yani e, teoride size kredi vermemem için hiçbir sebep yok.
Evet yapın o zaman bir şey.
Yani yok.
Bir şeyler yapalım hadi.
Öf, ama yani az önce saydığım kredi problemleri yüzünden sizden bir kefil isteyeceğim.
Araba alacağım çünkü. Ha kefil.
Evet.
Tamam ben zaten bunu anladım. Tahmin ettim ki kefil isteyeceğinizi, o yüzden nişanlımla beraber geldik zaten. He. Ozan! Ozan canım! <laughs> Tuvalete gitti herhalde. Beni bı- bırakmış olamaz. Midesi bozuldu öyle.
Hayırlısı.
Ha. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, ben kredi kartımı kaybetmiştim.
Hı hı.
Yenisini gönderdiniz ama şifremi bilmiyorum.
Ee, hemen bakalım, kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Evet, bakalım. Ah, burada. Eh. Buyurun Zeynep Hanım, şifreniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ee, isterseniz yan taraftaki A T M'den hemen değiştirebilirsiniz şifrenizi.
Ha tamam.
Tamam.
Klasik her zaman yaptığım şeyi yaparım. Dört dört iki dört. Tamam yapayım.
Aşkım bir bağırma, şu şifreni her yerde söyleme güzelim be.
Ha. Ay duyuldu değil mi? Duyuldu. Ne yapayım ben? Şey yapayım. bin dokuz yüz yetmiş yedi yapayım.
Hayır hayır. Bak sevgilim, sakın hiçbir zaman hiçbir yerde doğum tarihini hiçbir şifre olarak kullanma. Hırsızların ilk kontrol ettiği şey odur. Yalan mı?
Ozan Bey haklı.
Ha.
Ee, hiç unutmayacağınız, mesela hep aklınızda kalacak bir şeyi şifre olarak kullanın.
Tabii. Tamam bebeğim.
Tamam oldu.
Hı.
O zaman şey yaparım ben. Altı dokuz iki altı. Evet onu yaparım.
Altı dokuz iki altı o ne be?
Ha evet benim için benim için en önemli olan şey işte. Ozan bak Ozan. Altı dokuz iki altı.
Vay be, çok romantik ha.
Hı.
Çatlak matlak ama seviyorum ben bu kadını.
Ya ben seni seviyorum asıl.
Hı.
Ay kıpkırmızı yaptım her tarafını.
İyi akşamlar matmazel.
İyi akşamlar.
Bu ülkenin kadınları ne kadar ilginç, ne kadar doğal, ne kadar jantiller.
Aa.
Fransız kadınlarında olmayan bir şey var sizde, bir, bir tür büyü.
Ne? Nedir? Büyü?
<laughs> Oui.
Eminim siz bunu gezdiğiniz bütün ülkedeki kadınlara söylüyorsunuz.
Aa, yanılıyorsunuz. Beş yıldır bu ülkedeyim. Bu lafları sadece tek bir kadına söyledim. O da sizsiniz.
<laughs> Ben mi?
Oui.
<laughs> Oh mon Dieu! <laughs> O zaman. <laughs> Oh monsieur, monsieur!
İyi akşamlar monsieur.
İyi akşamlar.
Oh.
Küçük hanım ilginizi mi çekti?
Ozancığım söyle, iki çift laf ediyoruz biz.
Ettireceğim ben sana lafı.
Evet.
Bu güzel hanım ilgimi çekti.
Oh.
Bir problem mi var monsieur?
Ya.
Ne olsun yani.
Niye problem olsun ki? Eğer fiyatta anlaşırsak problem problem kalmaz. Saati yüz, geceliği beş yüz uyar mı? Monsieur.
Ama bu korkunç bir şey, bu rezalet.
Konuşma lan! Adamı hasta etme şimdi dağıtırım seni o kart zampara suratına. Hadi lan, hadi!
Mademoiselle size iyi akşamlar.
<laughs>
Terbiyesiz monsieur size de iyi akşamlar.
Terbiyesiz, hadi oru var hadi, oru var şimdi boru var sana adam.
Elveda monsieur, elveda. Terbiyesiz.
Allah'ın Fransızı.
Yani Ozan... <laughs> Oh mon Dieu demek istiyorum sana. Hayatımda hiç bu kadar rezil olduğumu hatırlamıyorum ben ya.
Allah'ın zamparasından kurtardım seni kızım, fena mı işte?
Kurtarmışmış. Yüz lira ha. Yüz lira yani. Ben daha fazla etmem yani, öyle mi?
İyi
Ay iyi akşamlar
Canım benim, hoş
akşamlar.
hayatım
geldiniz.
Ozancığım
ya.
Ne haber?
nasılsın?
İyilik.
İyiyim Hasan, sağ ol.
Kusura bakmayın ya.
Sağ ol.
Zeynep'ciğim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Olur mu ya? Hiç önemi yok.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Tabii tabii.
Hoş geldiniz, geldiniz.
Ay saçın çok güzel olmuş.
Aa, beğendin mi?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Müthiş.
Hoşuna gitti mi? Çok teşekkür ederim.
Yumuşatmış ifadeyi.
Arkadaşlar hadi bakalım ya, dilimiz damağımız kurudu.
Sağ ol. <laughs>
Tamam yeter bu merhabalar. Ne içiyoruz?
Hı.
Ha?
<laughs> Evet.
Aa, evet, ne içiyoruz
Hasan,
Ne içelim ya?
hakikaten?
şöyle güzel rakı atalım mı bir kadeh?
Hmm.
Yok Ozancığım sağ ol. Ben Pink Lady alacağım.
Şarap, şarap olabilir belki.
Ne? Pink, Pink Lady ne be?
Aa, evet o da olabilir.
O ne?
Ya böyle güz- güzel portakal suyu falan var, bir kokteyl.
Ha kokteyl, anladım.
Hı. Hı hı.
Olabilir.
Hı, çok güzel bir şey, tavsiye ederim.
Ya şimdi bende hipoglisemi var ya, rakı bira falan iyi gelmiyor mideme.
Hı. Ah canım.
Pink Lady böyle güzel, hoş bir havası var.
Hı hı.
Ya baba hoş moş da bu biraz karı içkisi be Pink Lady yani. Gel baba sana bir duble vodka söyleyeyim ben ha?
Ay Ozan çok önyargılısın ama sen de.
Niye?
E ne? Sana göre erkekler kokteyl içemez, elinde muzla sokakta böyle yiyerek dolaşamaz falan.
Tövbe de kızım öyle şey olur mu ya?
Ay tövbelik ne var yani bunda?
Yani evet Ozan, niye bu kadar takıntılısın? Ne, ne oluyor yani?
<laughs> Ben mi takıntılıyım?
Evet.
Evet abicim, yani sürekli böyle laf sokup duruyorsun falan.
Hı.
Evet yani.
Bunun arkasında başka şey olmasın.
Bence.
Ne, ne diyorsun? Ne, nasıl başka şey ya? Ne diyor bu ya?
Bak, geçen Leyla ile de konuştuk bunu. En homofobik adamlar aslında içindeki homoseksüelliği kendine itiraf edememiş
Ay Ozan yok
Evet.
adamlardır.
artık Hasan sen de.
Yok yok öyle yani. Bu akademik ve bilimsel bir şey.
Sakın yanlış anlama. Bu yargılanacak bir şey değil. Sadece bu gerçekle barışmak insanı daha mutlu kılar.
<laughs> Abartıyorsunuz ama arkadaşlar ya, ortaya bir şey attık da o kadar da değil canım yani.
Allah Allah ne?
Öyle deme Zeynep'ciğim yani.
Abartmayalım, ciddi olmasın.
Araştırmalar bunu gösteriyor.
Yani bence biraz dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Neye dikkat edeceğiz canım?
<laughs> Yani hani dikkatli olmakta fayda.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika be, bir dakika kardeşim. Allah Allah ne diyorsunuz siz be? Dikkat etmek lazım, yok araştırma yapmak lazım filan. Homofobik homofobik tövbe tövbe ya. Arkadaşım ben erkekliğime laf ettirmem tamam mı?
Tabii ettirmez, haklı ama kusura bakma Leyla, haklı yani.
Ettirmem erkekliğime. Hayret bir şey.
Ne alırsınız?
Sen bize iki tane Pink Lady getir güzelim.
Şaşırdı, şaşırdı.
Sen ona bir rakı bana bir Pink...
Şaşırdı.
Tövbe yarabbi.
Bilinçaltı, bilinçaltı.
Adam akıllı söyle şunu.
Sen bana bir rakı, ona Pink Lady getir güzelim tamam mı? Benim rakı buzsuz olsun. Hayır.
Tamam onlar...
Bana bak gel gel. Susuz olsun hatta ve de. Sen bana şişe getirsene kızım. Direkt şişeyi getir de bunlar erkek görsünler nasıl içilirmiş. Homofobik yüzünden böyle.
Eh hadi bakalım. Kadehimi koruyucu meleğime kaldırıyorum.
Ay evet.
Koruyucu meleğimize.
Evet, koruyucu meleğimize.
Hmm.
O ne be?
Aman işte kaldır üf, Ozan her şeyi.
Hmm. Şu Ozancığım.
Hayatta başımıza gelen güzel şeyler bizim için sadece şans olamaz. Ee, ben şahsen herkesin bir koruyucu meleği olduğuna çok inanıyorum. Bizi koruyan, kollayan, böyle büyük bir güç.
Var. Var var kader.
Güç. Yok, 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 hayır, hayır. Kader değil, kaderden daha başka bir şey bu.
Kader değil mi tam olarak? Ne gibi bir şey mesela?
Aa, hayır değil. Mesela böyle bir gün benim canım pizza istedi. Sonra bir pizzacıya girdim. Ah bir baktım, Hasan orada. Ve Hasan'la tanıştık.
Ay, güzel bir hikaye.
Ama biz buna tesadüf diyoruz arkadaşlar. Ne koruyucu melek?
Ya bakın geçen gün de bir dergide okudum. Bilim adamları yeni tekniklerle bir meleğin enerjisinin fotoğrafını çekmeyi başarmışlar.
Hadi ya.
Ya bak.
Ya sanki böyle kanatları varmış gibi görünüyor.
Ay.
Kanat mı?
Hı hı.
Tavuk muymuş peki? Tavuk kanadıysa o güzel. Mangalda iyi olur o böyle atarız.
Ah, Ozancığım ya yapma.
Piknikte falan kullan.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim ee, Zeynep'ciğim. Ben beni gözeten koruyucu bir meleğim olduğuna ve sürekli benim yanımda olduğuna kesinlikle inanıyorum.
İnan ben de, ben de aynen, ben de ben de inanıyorum Leyla.
İnanıyorum. İnanıyorsun değil mi?
Böyle sanki beni kollayan, böyle gözetleyen, ne yapacağımı söyleyen, böyle bir şey, biri olduğunu
Evet, evet.
Bak, bak var.
hissediyorum ben bunu ya.
Var ya, var.
Var var.
Var var tabii var ama o koruyucu meleğin değil. O senin anan sevgilim.
Şerefe, sağlığımıza.
Size, sağlığınıza.
Sağlığımıza. Ah bak, sağlığımıza deyince aklıma bir şey geldi. Sen bunu çok seveceksin.
Ne?
bin iki yüz ay boyunca günde bir elma yersen yüz yaşına kadar yaşayabilirsin diyorlar.
Nasıl ya?
Ya, aa öyle işte.
Aa.
Bir dakika bir dakika.
Ay çok ilginç.
Kızım bin iki yüz ay zaten yüz yıl eder.
Hmm.
Elmayı bitirdiğinde yüz yaşında oluyorsun zaten ya. Allah Allah. Ye ye bitmez zaten bu. <laughs>
Bir de yılda en az yüz kere seks yapın diyorlar.
Vay.
Ay.
<laughs> Aman canım,
yüz kere mi sadece?
Hmm.
bulan var, bulamayan var. <laughs> Biz buluyoruz da.
Ya değil mi?
Aa bana bak. Bilardo oynayalım mı?
Tatlım.
Ya eskiden birkaç kere oynamıştım ama bilmem ki.
Ne var? Peşinden bir şey var. Bir de şöyle şöyle.
Ya bana bak masa boşaldı oğlum. Oynayalım mı oynamayalım mı?
Ya tam da bu doğal sağlık konularını konuşuyorduk.
Bilardo'ya kol.
Onu diyorum işte. Bundan yırtmanın daha iyi yolu olur mu Hasan'cığım ha? Hadi.
İyi hadi oynayalım.
Yalnız bir saniye. Boş oynamam kardeşim onu söyleyeyim. Böyle ufak ufak oynayalım tamam on milyonda ha?
Aa, Allah aşkına. Aa, ne kadar ayıp.
İyi tamam.
<laughs> Arkadaşının parasını mı alacaksın?
Allah Allah. O zaman zevki çıkmıyor ki kızım ya. Bir mücadele oluyor. Hadi hadi. Tamam geliyoruz biz.
İyi tamam hadi.
İyi tamam.
Ama kumar yani.
Kolay gelsin. Evet doğru. Tazeymiş fıstıklar.
Şaraba bayıldım bayıldım.
İyiymiş şarap.
Hmm.
Aa, ne oldu, ne yaptınız? Yendi değil mi? Çok acayip oynuyor.
Hı hı.
Aa.
Ne kadar?
<laughs>
Mı? Al al.
Kesene bereket Ozan'cığım.
Ya ne oldu? El elden üstündür tabii değil mi?
Hani sen bırakmıştın oynamayı?
Bıraktım ama İstanbul şampiyonu olduktan sonra bıraktım.
Vay!
Ay.
Dolandırıcı bu resmen, dolandırıcı.
Cem'e saygılarız.
Arkadaşlar arkadaki çifte bakın.
Hmm.
Hı.
Hmm.
Ya şu barlarda flört etme olayını hiç becerememişimdir.
Hmm.
Niye? Hamamda daha mı kolay oluyor?
Hamam mı?
Başlama yine Allah aşkına.
Tamam tamam. Şişt, Hasan bak abicim. Bardan karı kaldırmak çok kolaydır aslında. Allah.
Allah Allah.
Ya dur kızım, amma hizmet yapıyoruz. Çocuğa bir şey öğretiyoruz şurada herhalde ya. Tabii.
Nasıl yani?
Bakın şimdi. Bir kere babacığım vurucu bir cümlen olacak. En önemli nokta bu.
Mesela?
Oh.
Seyret. Leyla'cığım bir elini verir misin bir saniye?
Ne yapacağız? Oyun mu oynuyoruz?
Tabii tabii bak bak. Bak şimdi seyret.
Hı.
Ah hanımefendi. Sizin gibi güzel modellerin bu bara takıldığından haberim yoktu.
<laughs> Çok hala.
Bak sana bir tane daha göstereyim. Bak şimdi.
Balık gibi.
Burada böyle endişeli bir tavır takınacaksın önce. Diyeceksin ki aman tanrım hanımefendi bir yeriniz acıdı mı acaba?
Ne acıdı mı?
Cennetten düşerken diyorum bir yerinizi çarpıp acıtmadınız umarım. He? Yazık olmasın.
Seni. Hızır seni.
İnanılmazsın abicim ya.
Bak bu en vurucusu. Bunda biraz böyle masum olacaksın. Yani ölü köpek bakışı takınacaksın böyle. Bak şimdi bak seyret. Hiç sekmez bu anladın mı? Hiçbir kadın buna dayanamaz. İyi seyret.
Çok iddialı.
Hanımefendi, bana evinizi tarif eder misiniz? İstanbul'a yeni geldim de hiçbir yeri bilmiyorum.
Ay ne şeker bir adam. Yani ben kendim bizzat evi göstermek istedim.
Siz evi gösterin, ben yatak odasını bulurum zaten.
<laughs> Ya yeter be. Aa, ne oluyor ya? Yeter be. Şakanın da bir haddi <laughs> hududu var.
Yani.
Sıkıldı Leyla, ondan diyorum ya.
Yo, sıkılmadım.
Sıkıldın sen. Ben sıkıldım. Aa, darılıyorum ben böyle şeylerden.
Ay çok eğlenceli ama sen de Buyurun.
Şerefe
Şerefe.
Oo.
tatlım.
Şerefe hayatım.
Çok keyifli bir geceydi.
Tamam güzel.
Hmm.
Bu akşam bendensiniz Ozan'cığım.
Her hafta yapalım biz bunu.
Ne yapıyorsun Hasan'cığım ya? Bırak karışma sakın.
O olmaz.
Hiç alakası olmaz.
Ya Allah Allah sen ölümü gör falan tövbe tövbe deme ya öyle şey ya Allah Allah.
Önümü gör. Ben ödeyeceğim.
Ya bırak ya ben gecenin başında ben ödeyeceğim dedim ya karışma sen.
Aa!
Ben ödeyeceğim.
Ozan.
Allah Allah ne?
Hasan ya yeter. Ne bu böyle, halinize bakın. Mağara adamları gibi.
<laughs> Vallahi doğrusu.
Ne var?
Kim daha güçlü diye didişip didişip böyle çekişip çekişip duruyorsunuz.
Ne diyorlar ya?
<laughs> Benim senden daha çok dinozor leşim var.
Anlam.
<laughs> Benim pilelerim seninkileri ya.
Aman aman yesin yesin, bende pire kalmasın. Benim aletim seninkinden daha büyük.
Allah! Ulan ayıp be kızım. Biz hesabı ödemeye çalışan mağara adamı olduk öyle mi? Bize mi gülüyorsunuz yani he? Allah'ın Barbie bebekleri.
Komiksiniz ya.
Alın ödeyin o zaman mağara adamlarına güleceğinize.
Aman bunu saklayacaksınız.
Hayret bir şey. Hadi, Hadi kardeşim.
Allah.
Öderiz tatlım, ödeyemez
Öderiz,
Hadi.
miyiz?
öderiz tabii. Ne, değil mi?
Aman.
Arkadaşım benim, dur bakayım neler var.
Canım benim paylaşırız.
Tamam, paylaşalım biz bunu, yarı yarıya paylaşalım.
Buyurun.
Dur ne kadar gelmiş, gelmiş, tamam.
Ha. Bak.
Yarı yarıya paylaşalım işte şunu.
Aa. Ha.
Yap.
E, yalnız şey e, hesap etmek lazım. Ozan hani gecenin başından beri bir büyük rakıyı götürdü yani. Hani onu bir hesaptan düşersek hani adaletsizlik olmasın.
Nasıl? Tamam canım da Hasan da neydi o senin şanşanlı içkinin adı, kokteylin? Kaç tane içtin? Bayağı içti.
Pink Lady.
O aynı hesaba geliyor.
Ama tatlım biz tavuktan yemedik.
Tavuktan yeme.
Yani.
Can ona bakarsan ben de çerezden. Ya biri ya iki fıstık yedim. Al işte bak kabukları da burada. Bir, üç tane mi ne yedim ben ya?
Bebeğim o son bir saatte yediklerim sadece.
Ver lan ver. Biz mağara adamları hallederiz onu, bırak sen bırak, anlaşıldı.
Olur, hayır ben yediklerimi tuttum burada.
Yok.
Tamamdır.
Ama çok abart olur mu canım öyle şey? Bayağı da çok da...
Al güzelim al.
Ver bakayım, dur bakayım. Hayır o Pink Lady'nin fiyatına ben bir daha bakacağım.
Al al.
Yanlış o. Şahane. Ozan kalksana.
Ya abartma Zeynep, alkışlıyorum işte. Allah Allah.
Ozancığım herkes ayakta tatlım ne olur hadi kalksana. Kalk hadi.
Koyun muyum kızım ben herkes ayağa kalktı diye kalkacağım ya.
Woo! Bravo!
Allah Allah. Hayret bir şey. Zaten entel bir şey gördünüz mü fırlayın ayağa. Sanki çok anlıyorsunuz da.
Ah bravo! Adamlar üçüncü alkışlarındalar. Hadi utandırma. Hadi kalk Allah aşkına.
Ya asılma Zeynep, alkışlıyorum işte.
Allah aşkına. Bravo! Sanatçılar alkışlarla yaşarlar. Hadi Allah aşkına.
Hadi ya. Ee, o bilet paraları kime gidiyor o zaman? Al işte.
Of Allah'ım ya Rabbim. Bir kere kalksan yani bir yerin esi eksilir sanki. Utanıyorum senden. Bravo.
Utanıyor musun benden?
Bravo.
Benden mi utanıyorsun?
Çok güzeldi.
Bravo! Abi benim, yürü be! Abi hastayım sana.
Ellerin benim kurtuluşum olsun. Sık boğazımı, sık. Ellerinle al canımı.
Eğer bu karı birazdan gebermezse sahneye çıkıp kendim sıkacağım. Ümrünü haberin olsun ha.
Dur. Yaşamak istiyorum ben.
Ulan bütün kadınlar hep böyle kararsız olur, anlamadım yani.
Tensel serüvenim bitmedi henüz.
Hayret bir şey ya.
Son bir kez binmeliyim Albatros'un dev kanatlarına.
Evet. Oh be.
Damarlarımdaki kan ateş oldu, yanıyor şimdi. Ah, volkanlar patlıyor içimde.
Evet.
Deneysel tiyatroda böyle kadınları otoboka soymasalar olmuyor değil mi? Neyi deniyorlar anlamadım.
Şşş, dur Zeynep, oyunu kaçırıyoruz ya.
Ne oldu? Tiyatro aşığı oldun birden.
Bravo, bravo. Hadi yoruldunuz, biraz dinlenin hadi.
Ay Allah'ım ya.
Hadi.
Ben deliriyorum bu klasik müziğe. Ha dinleniyorum yani.
Ne?
Böyle bambaşka bir aleme götürüyor beni, şarj oluyorum. Vallahi şarj oluyorum. Nasıl dinlendirdim kendimi anlatamam.
Aşkım evde dinlenseydik de evde şarj olsaydın olmuyor muydu?
Ay beğenmedin mi?
Yo beğendim. Haksızlık etmeyeyim şimdi. İlk üç saat gayet iyiydi. Fakat bu son bir buçuk saatte başımın içine etmediler değil yani. Bak sol taraftan kemanlar, oradan o davul zurnacılar, arka taraftan... Ne o, o ne ya öyle tüfek gibi bir şey var ya böyle beynimin içine girdi o be.
Ay Allah'ım yarabbim. Müzik ruhun gıdasıdır derler ama <laughs> tık yok sende.
Evet, ben de tek var, karnım acıktı artık eve gidip bir şeyler yiyebilir miyiz? Hadi canım hadi.
Nereye gidiyorsun ya?
Kızım bitmedi mi konser? Alnımızın akıyla sağ salim çıkmadık mı bu konserden? Gidip evimizde bir şeyler yiyelim artık. Normal hayatımıza dönelim. Hadi hadi.
Tatlım ara verdiler. Ara bu.
Ne?
Ay ne kadar zarif. Kuğu Gölü Balesi.
Vallahi gölümünü bilmem ama kuğular hakikaten fıstık gibiymiş ya. Sütun gibi şunlara bak be. Hop hop.
İyi o zaman çok sıkıcısın yani.
Kuğu gibi.
Bu güzelim gösteride bir tek balerinlerin bacakları mı dikkatini çekiyor senin?
Amma da laf yani. Neye bakacağım başka anlamadım ki. Yani ben bakmayayım diye mi giyiyorlar bu minicik tütüleri? Oy oy oy.
Böyle bakasın diye değil yani. Benim yanımda yapma bari. Bunu anlıyorsundur.
Aman be Zeynep güzele bakmak sevaptır kızım.
Hmm, evet.
O ne be? O taytlı, o, o kim be öyle?
Oh. Prens o. Prens Siegfried. Prensesi kurtaracak şimdi. Ay nihayet kavuşacaklar. Bu nasıl bir prens ya?
Yalnız bu, evet bu prens hakikaten epeydir prenses görmemiş galiba. Maşallah maşallah. Lan bari bir şeyler sarsaydı be, böyle olur mu? İnsanın canı sıkılıyor ha. Hayret bir şey. Ulan kardeşim zenciden prens mi olur ya? Bu ne? Pahalıkta nasıl zıplıyor öyle o ya? Nereye bakıyorsun kızım sen? Şşş, tamam.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ben, ben bakmayayım diye mi yapıyor hareketleri? Nasıl bir zıplayış bu da?
Oha!
Zenci prensim ya.
Lan üstümüze üstümüze düşer kırar bir tarafımızı ha.
Oh, dur tutacakmış gibisin. Oh. Oh, ya, ya, ya.
Şşş, yavaş kızım sinemadayız. Dur bak tutmaya çalış.
Nasıl tutacağım? Ah, ay. Ay bu ne be?
Ah. <laughs>
Ay bu neydi be? Aa, başım ağrıdı vallahi.
Ay. Yalnız o gök taşlarından kaçarken yüzün o kadar komik oluyor ki Zeynep görmelisin ha.
Ne yapayım oğlum, burnum dibine girdiler, kafama çarpacak gibi. Ay nasıl bir şey bu be?
Adamlar neler yapıyorlar ya. Bu var görsel efekti resmen dalağını yarmış herifler, haklarını vermek lazım.
Ay evet çok Çok iyi. E, film biraz daha iyi olsaydı daha iyi olurdu.
Evet işte. Ama üç boyutlu film anca bu kadar olur ya, ne olacak yani.
Çok iyi bir şey değildi. İşte ay çok güzel.
Bana bak.
Ne?
Ben bu gözlüğü eve götüreceğim ha.
Ne yapacaksın sen gözleri de?
Kızım bilgisayarda deneyeyim diyorum. İşe yarayabilir belki.
Niye ki? Ne ekran koruyucu olarak falan mı? Ne için kullanacak?
Ekran kızım abi.
Şeylere bir bakacağım.
Ne? Ay, ay pis herif. Ay çok pissin sen ya. Densiz. Ay çok densizsin.
Ne alaka? Ya işe yararsa üç.
İnternetteki kadınlara bakacak. Ay çok iğrençsin ama. Ay.
Ya aşkım öyle kötü niyetli değil. Maçları üç boyutlu seyredelim böyle.
Tabii tabii. Tamam ben de alacağım bunlardan. Ben de alayım bunu giderken ben de götüreyim.
Beraber mi bakacağız yoksa?
Beraber mi bakacağız? Bakacağım bakalım ben. Dur bakayım diyorum bir büyüteç görevini görür mü dedim ama. Bakıyorum hiç. Aynı tas, aynı mantık yok.
Kızım ne terbiyesizlik yapma.
Bakıyorum kurulam ya.
Ya Allah Allah.
Leyla izlemiş bu oyunu. Çok beğenmiş, muhakkak görmeniz lazım dedi.
Hmm. Bak canım. Leyla söylediyse zaten mutlaka görmek lazım. Zaten ben adı plasenta olan bir oyunu görmek için sabırsızlanıyorum yani. İçinde ne var çatlıyorum meraktan.
Öyle değil mi? Bak avantgard tiyatro bu. Çok önemli bir akım.
Aman ne afilli isim bulmuştu. Avantgard mavangard. Körler sarlar birbirini ağırlar kızım. Lan oyunda var on bir kişi, salonda var üç kişi, üç.
İşte günümüzde tiyatronun geldiği yere bak. Bak okuyorum şimdi sana yönetmen ne demiş.
Hı.
Dur. Hayat bir gübre yığınıdır. Evet. Umutlar öldü çürüyor. Bütün ekonomiyi baş aşağı etmek artık bir gereklilik. Bu gece bizi yutan kabusu gözler önüne sereceğiz. Her şeyi yerle bir yerle bir edeceğiz. Yeniden başlayacağız ve kendi plasentamızı çiğneyeceğiz. Hmm. Hmm. Evet. Hmm. Peki. E, ben gözlüğümü unutmuşum değil mi? Unuttum, gözlüğümü unuttum ben.
Ne?
Gözlüğümü diyorum.
Ha, ha o zaman gözlüksüz gözlüğünü bulamazsın sen.
Bulamam. Ben de bayağı da göremiyorum.
Arabada dur bir bakalım ona hemen, biz onu şey yapalım o zaman.
Gel bana.
Tamam.
Bir saniye, ben oyunun yönetmeniyim. Lütfen gitmeyin.
Tabii tabii geliyoruz biz.